Gel, gel, gel annemsin. Gel halaya sen. Hamza. Bu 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 bu. Koş, koş halaya. Hamza. <laughs> Sana bakıyor, kimsin sen? <laughs> Koş. Nihat Hamza. Koş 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 halaya. Halam. Ne? Hala. Çağır halaya. Dede. Nerede dede?
Ah ne dedin sen?
<laughs>
Ah ne dedin sen? Titriyor. Hii, dede mi dedin sen? Ah titriyor. Ah dedesi varmış.
Ne diyor kız sen, dedesini mi? Dedesi gel gel gel.
Baba bak heyecanlanıyor.
Babası. Nerede dede?
Bak heyecanlanıyor ya.
Nerede dede? <laughs> E, tabii dedesi televizyon seyrettiriyor salonda. Oh, oh, bu. Hadi dede. Hamza gel. Gelemiyor mu? <laughs> Gel.
Nasıl gelsin?
Nihat Hamza koş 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 halaya. Koş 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 koş. Koş.
Ay sinire bak.
Halam söyle halam. Nerede Nihat Hamza? Çağır dedeyi dede.
Ah dedesi gel, dedesi gel, gel. Dede.
Ne diyorsun kız sen?
Baba.
<laughs>
Baba yaptı ağzı altında. Baba. Bak baba.
Baba baba diyor.
Hadi baba. Hadi koş. Dede.
Gelemiyor diyor.
Dede. Dede. Sen ne diyorsun?